Valla mayın döşemek çare mi? Onu bir şey diyemem ama yani bu sığınmacı rezaletinin de Türkiye'nin bekası için çok ciddi bir tehdit olduğunu artık herkesin görmesi gerekiyor. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri mesela anlamıyorum. Ya arkadaş sizin hiç mi şeyiniz yok ya bu konuda? Yani istihbaratınız, ne bileyim güvenliğiniz. Ya bizim sınırlar kevgire dönmüş. Yurt savunması silahlı kuvvetlerde. Efendim bizim onu jandarma yapıyor. Jandarma İçişlerine bağlı. Olsun abicim, komutanlar orada. Çağırırsın jandarma komutanını. Tamam kardeşim o ama sınır benden sorulur. Yani ha babam yok pençe opera yok CS'ler operasyonlar iyi de sen onları yaparken aşakır şakır adamlar geçiyor. Yani bu nasıl bir silahlı kuvvetler ya? Yani hiçbir biri bir yani bu madalyalı komutanların hiçbiri, siz nereden aldınız abicim o madalyaları? Yani böyle bir olay yaşanıyor Türkiye'de. Hiçbirinizin sorumluluğu yok. Böyle bakıyorlar. Nereden geçmişler? O neydi eski savunma bakanı? Kuş bile uçamaz. Defalarca söyledim. Abicim sen kuşa bakarken alttan geçiyor zaten. Sen ne anlatıyorsun bana? Ha ama bu sistemli. On binlerce Afgan geliyor. Nereden? İran üzerinden. İran'la anlaşmışlar. Çünkü Amerika talimat veriyor. Diyor ki arkadaş ben Taliban'la mücadele ederken bana çalışan Afganlara söz verdim. Onların iyilerini alacağım ama sen şimdi bir getir onları ülkeye. Ben onlardan sonra seçerim. İran'la da anlaşmışlar. İran Afganistan'dan hop getiriyor. Hatta otobüslere bindiriyorlar çocukların yorulmasınlar. Koyuyor sınıra. Bizim askerimiz, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz böyle bakıyor. Kuş geçiyor mu diye böyle. Ha bir kuş geçiyor. Vurun onu filan. Alttan aldır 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 giriyorlar. MİT. Mesela müthiş değil mi abi? CIA'yı yıktım. Mossad'ı paketledim. Efendim KGB'yi tokatladım filan diziyle çekmeleri çok güzel. Ama haberleri yok. Ya da var. Aldıkları talimat gereği, Amerika'nın verdiği talimat gereği Türkiye'yi bir sığınmacı adı altında çapulcu cenneti haline getirdiler. Adamlar gayet rahat. Sosyal medyada yani sahte midir değil midir bilemediğim için göstermek taraftarı değilim ama herif diyor ki ben diyor 25 lira maaş alıyorum diyor. Asgari ücretten bana ne, ölsün diyor. Sen vergi veriyor musun? Niye vergi vereyim ki? Bizden diyor Türkiye vergi almıyor ki diyor filan. E şimdi ya bu kadar kepazeliğe de yani böyle hepinizin göz yumması insanın içine dokunuyor ya. Ordu duruyor, polis duruyor, MİT duruyor, hükümet duruyor. Ondan sonra bana edebiyat. Efendim biz ensar kaçanı hangi zulümden kaçıyorlar abi? Ne zulmü var? Ya ne zulmü kardeş? Kimi kandırıyorsunuz ya? Çoluğunu, çocuğunu, karısını, kızanın hepsini bırakıp geliyor. Hepsi 20'li yaşlarda. Belli ki bunlar askerler.
Amerika'da bakacak işte benim işime yarayan var mı diye. Onları da orada amele diye çalıştırır ha. Yani askeri eğitime falan da götürmez. Onları orada işte amelelik mamelelik yaptıracak. Benzin istasyonlarında pompacılık yaptıracak. Ama akıllı oldukları için seçiyorlar. Posalar da Türkiye'de kalsın. E bizimkiler de parayı aldıkça razı. Ya böyle şey olur mu ya? Ya bak bu ülkenin namusu gidecek kardeşim. Biraz herkes aklını başına alsın. Bunlar hepsi sapık geliyor oradan. Zaten kendi örf ve adetlerinde küçük erkek çocuklarına onun adı da var. Baça mı diyorlar bir şey. Yani zaten adetlerinde var. Hani biz burada o filan diyoruz ya. LGBT yok bizde. Ulan LGBT'nin Allah'ı orada. Bagil mi baça mı bir şey işte. Küçük çocuklar. Zaten herif buraya gelmeden ne yapıyor? Turkish girl, Turkish boys, Turkish women. Yok ya. Dolduruyorsunuz sapıkları buraya. Hepsi böyle şehvetten gözü dönmüş. Başka bir şey çünkü akıl burada değil ki. Akıl hep aşağıda. Onlarla doldurdunuz ülkeyi. Seçimlerde bir güzel kullandınız. Seçimlerden sonra bak aman ha olay çıkar, kan dökülür diye de beynimize beynimize vurdunuz. Ama yeter ya. Ha bak bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugünkü komuta konseyinin yarın öbür gün yatacak yeri yok. Bu MİTçilerin yatacak yeri yok. Genel şey emniyet istihbaratın yok. Net söylüyorum. Ya hepiniz ortaksınız ki o anlaşılıyor. Çünkü bu kadar olmaz kardeşim. Bu kadar rahat kevgire dönmez sınırlar. Abi siz o zaman bu ülkeye hani adını söylemeyeyim artık. Başka bir şey yapıyorsunuz. Olur mu böyle şey? Canı isteyen giriyor. Geliyorlar. Bak kardeşim bir ülkeden sığınmacı geliyorsa onlar ne yapacaklarını bilemez. Bak ilk gelenler oradan itilenler hakikaten öyleydi. Böyle parklarda filan böyle garipler otururlar 10 kişi 15 kişi. Ya binlerce Afganlı giriyor, Pakistanlı giriyor, Suriyeli giriyor. Bir tanesini sokakta görüyor musunuz? Yani parklarda işte böyle şey. Hayır, hepsinin kalacak yeri var. Hepsi para harcıyorlar. Ne yapıyorlar? Çalıyor, çırpıyor mu? Var mı? Gasp var mı? Dükkan soygunu var mı? Fırın soygunu var mı? Yok. Çeteleşiyorlar, o ayrı. Ama o kadar rahatlar demek ki. Ceplerinde paraları var. Kalacak yerleri var. Ha bir bölümünü belki böyle izbe yerlerde 15 kişi, 20 kişi küçücük bir yerde yatırıyorlardır. Ama onlar da en düşükleri. Ya bir kere buradan bakın da söyleyin kardeşim. Böyle bir şey olur mu ya? Ülkeye göya zulümden kaçıp geliyorlar. Hepsinin burada yeri hazır. Bak bu devletin sonunu getirir bu. 15 sene sonrayı düşünün. Hızla akıp gidiyor. 15 sene sonra her biri Türk vatandaşı seçmen olmuş, bugünkü iktidarın askeri gibi çalışan milyonlar olacak.
20 yıl sonra bizim nüfusumuz sizden fazla diyecekler. Başlayacak bölgesel şeyler. Biz burada muhtariyet istiyoruz. Ayrılalım falan değil. Ama kardeşim burada Türk yok. Hep biz varız. Böyle Afgan özerk bölgesi, Pakistan özerk bölgesi, Suriye. Ya tehlikeyi görmüyor musunuz abicim? Anlamıyorum ben. Ve Türk milleti bununla hiç ilgilenmiyor. Bana ne ya diyor. Ben diyor ekmeğimi aldım diyor. Sağ olsun Tayyip Erdoğan paramızı veriyor diyor. Hadi o da o kadar yapabiliyor diyor. El birliğiyle bir ülkeyi batırıyoruz kardeşim. Ya bunu izlerken çok kötü oldum biliyor musunuz ya? Bu kepazeliğe bakar mısınız ya? Abi bir şehit bu ülke için canını vermiş ve yakınları Atatürk düşmanı olarak nasıl bağırıyor? Nedir ulan bu Atatürk düşmanlığınız be? Hiç mi utanma sıkılma yok ya bunlarda? Ne hale getirdiniz ülkeyi be? O ordu Atatürk'ün kurduğu ordu. Bu vatan uğruna şehit oluyor. Atatürk adını duymaktan rahatsız olan bilganeler, alçaklar diyeceğim. Ayıptır. Utanır biraz insan. Burada siyaset yapılmaz. Ne zaman Atatürk'ü analım demek siyaset oldu? Ne kepazeliktir bu ya? Ne hale getirdiniz kardeşim ülkeyi ya? Gencecik çocuklar orada böyle nasıl böyle saldırıyor böyle. Böyle böyle atın bunları. Nedir bu rezalet bilmem. Lan bu ne Atatürk düşman? Kim aşıladı lan size bunları? Ha? Kim sizi bu kadar bu ülkeye düşman hale getirdi? Atatürk'e bu kadar hakaret eder hale getirdi. Orada bir tane imam sayıyor, onu sayıyor, onu sayıyor. Adam da diyor ki çok oluyor bu. Atatürk'ten de bahsediyor, hatırlatıyor. Ama güruha bakar mısınız? Göya şehit yakınıymış. Ne şehit yakını be? Ne şehit yakını? Atatürk'ten utanılır mı? Atatürk'ün adı geçti diye hakaretler yağdırılır mı? Ahlaksızlık bu ya. Hepsi bunların Türk ordusunun önünde oluyor kardeşim. İşte sınırlarını bile koruyamayan ordu burada Atatürk'e hakaret edilir. Ona da yapma kardeşim, dur sakin ol kardeşim filan. Rezalete bak ya, ülke ne hale geldi be. İnsanın kanına çok dokunuyor biliyor musunuz? Atatürk başka bir konu. Utanmazlığa bak ya. Bak bak şu heriflere bak. Nasıl böyle? Böyle, böyle. Adam atlayacak, dövecek. Neden? Atatürk dedi çünkü. Nasıl düşman oldunuz bu kadar ya? Kim sizi bu hale soktu güzel kardeşim? Ha? Sen bu ülkenin vatandaşı değil misin? O asker bu vatan uğruna, bu ordu uğruna şehit olmadı mı? Atatürk'ten niye bu kadar rahatsız oluyorsun? Niye bu kadar tepki gösteriyorsun? Utanmazlara bak. Burada siyaset yapılıyor. Ne siyaseti? Ama sizi bu hale getirdiler işte.
Hakikaten bazen böyle diyorsun ki ya lanet olsun ya. Şu hale bak ya. Hiç utanma sıkılma kalmamış. Biraz bu ülkeyi sevin kardeşim. Atatürk bu ülkenin kurucusu, unutmayın. Her zaman var olacak. Sen defolup gideceksin bir gün. Ama o hep yaşayacak. Anladın mı şimdi?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.